İran Yemekleri kanalımdan herkese merhaba. Bugün sizlere İran'da gayganakh adlı tatlının tarifini paylaşacağız. İşe tatlımızın şerbetini yapmakla başlıyoruz. Uygun bir tencereye iki dolu bardak toz şeker ekliyoruz. Sonra bir buçuk bardak su döküyoruz. Ocağımızı açıp şeker ve su birbirine karışana dek kaynatıyoruz. İçine iki yemek kaşığı kadar safran, bir tatlı kaşığı kadar limon suyu, bir yemek kaşığı kadar da gül suyu ekliyoruz. Karıştırıp şerbetimizi soğumaya bırakıyoruz. Ve tatlımızın hamurunu yapmaya geçiyoruz. sekiz yumurtayı uygun bir kaba kırıyoruz. Karıştırıp içine vanilin ekliyoruz. Biraz köpürüp krem rengi olana dek karıştırıyoruz. İçine sekiz yemek kaşığı tatlı yoğurt ekliyoruz. Yarı bardak kadar sıvı yağ ekliyoruz. sekiz dolu yemek kaşığı un ve bir paket hamur kabartma tozu içine eliyoruz. Harcımız pürüzsüz olana dek karıştırıyoruz ve sonra içine safran ekliyoruz. Kalıbımızı un ve sıvı yağ karışımıyla yağlıyoruz. Harcımızın yarısını kalıbımıza döküp önceden yüz elli derece ısıtılmış fırına koyuyoruz. Harcımızı birazcık pişirip fırından çıkarıyoruz. Şöyle elimizi bastırdığımızda ele yapışmaması gerekiyor. Ama sıvılığını da korumalı. Birazcık harcımızdan kenarlarına döküyoruz. Ortasına da ceviz, gül ve tarçın karışımından döküyoruz. Harcımızın diğer kalanını da cevizlerimizin üstüne döküyoruz. İyice pişip kızarana dek fırında pişiriyoruz. Bıçak testi yapıp pişip pişmediğine bakıyoruz. Eğer bıçağa yapışmadıysa pişmiş demektir. Ve bıçakla üstüne delikler oluşturuyoruz. İlk sıcaklığı çıktıktan sonra üstüne soğuyan şerbetimizi döküyoruz.
İyice soğuyana dek bekletip sonra buzdolabına alıyoruz. iki üç saat kadar buzdolabında bekletmek olur ama bir gece önceden yapsanız daha iyi olur. Geyganağımızı kalıbımıza çevirip süslüyoruz. Afiyet olsun.